Dorian Gray'in ana babasının öyküsü buydu demek. Kaba çizgilerle anlatılmış olmasına karşın bu öykü garip. Çağdaş bir romantizm çağrıştırarak ona heyecan vermişti. Delice bir tutku uğruna her şeyi gözden çıkaran güzel bir kadın, birkaç hafta süren çılgın bir mutluluğun iğrenç, hain bir cinayette sona ermesi. Aylar süren dilsiz bir çile, sonra acılar içinde dünyaya gelen bir çocuk. Anneyi ölümün koparıp alması, çocuğun yaşlı, sevgisiz bir ihtiyarın elinde tek başına kala kalması. Evet, ilginç bir ortam. Dorian için bir arka plan oluşturuyor. Onu daha bile kusursuz kılıyordu sanki. Var olan her kusursuz şeyin ardında acılar gizliydi. En sıradan çiçeğin açması için dünyanın çile çekmesi gerekiyordu sanki. Çocuk önceki gece kulüpte yedikleri yemekte irkilmiş gözleri, ürkek bir zevkle aralanmış dudaklarıyla Lord Henry'nin karşısına oturmuş, şamdanların kırmızı gölgelikleri, yüzünde yavaş yavaş uyanmakta olan şaşkın bilinci daha derin bir gül rengine boyarken nasıl da tatlıydı. Onunla konuşmak nefis bir kemanı çalmaya benziyordu. Çocuk yayın her dokunuşuna, her çekilişine ses veriyordu. İnsanın etkisini böylesine kullanıp uygulamasında müthiş sarmalayıcı bir yön vardı. Başka bir hiçbir uğraş boy ölçüşemezdi bununla. Kişinin kendi ruhunu apayrı, güzel bir forma aktarıp bir süre orada tutması, düşüncelerinin yankı bulması, buna gençliğin ve heyecanın müziğinin eklenmesi ve kendi huyunu, tutumunu kaypak bir sıvı, gizemli bir kokuymuşçasına başka birine iletmesi. Gerçek bir kıvanç vardı bunda. Belki de bizimki kadar sınırlı ve çiğ bir çağda, zevkleri kabaca şehvetli, amaçları kabaca bayağı olan bir çağda elimizde kalan en doyurucu kıvanç. Sonra tuhaf bir rastlantıyla Basil'in stüdyosunda tanıdığı bu çocuğun harika bir kişiliği de vardı. Ya da hiç değilse kişiliği harika bir forma sokulabilirdi. Zariflik ondaydı. Delikanlının ak duruluğu ve eski Yunan mermerlerinin bizler için saklamış olduğu güzellik. İnsanın bu çocuğa veremeyeceği şekil yoktu. Ondan bir titan da yapabilirdi, bir oyuncak da. Ama böyle bir güzelliğin solup gitmeye yazgılı olması ne yazıktı. Ya Basil, ruh bilimsel yönden nasıl da ilginçti. Yeni bir sanat yöntemi, hayata bambaşka bir bakış açısı. Karşısındaki gencin salt gözle görülebilir varlığı ressama bunları çağrıştırmıştı. Oysa gencin bunlardan hiç haberi yoktu. Loş korlarda yaşayan, tarlaların açıklığında göze gözükmeden dolaşan o sessiz dişi ruh, apansız kendini gösteriyordu. Orman tanrıçaları gibi korkusuz. Ressamın kendi ruhunda harikulade bir göz açılmıştı ve harikulade şeyler ancak bu göze gözükür. Böylece eşyanın en basit çizgileriyle örnekleri incelenip yücelerek simgesel bir değer kazanmıştı.
Sanki bunlar bambaşka ve daha kusursuz bir formun örnekleriydiler. Ve bu formun gölgelerini gerçek kılıyorlardı. Ne tuhaftı bütün bunlar. Lord Henry tarihe buna benzer şeyler anımsar gibiydi. Platon değil miydi? O düşüncelerin ressamı. Bunu ilk irdeleyen. Bunu bir sonenin renkli mermerlerine ilk koyan Buonarroti olmamış mıydı? Gel gelelim şu bizim çağımızda böyle bir şey irkiltiyordu. Evet, Dorian Gray o harika portreyi çizen ressama kendi de bilmeden neyi simgelemişse Lord Henry de Dorian Gray'e onu simgelemeye çalışacaktı. Ona egemen olmaya çalışacaktı. Zaten yarı yarıya olmuştu bile, daha şimdiden. O güzelim ruhu kendine mal edecekti. Bu aşk ve ölüm çocuğunda insanı saran bir büyü vardı. Birden Lord Henry durdu. Yandaki evlere baktı. Halasının evini epey geçtiğini görünce kendi kendine gülümseyerek geri döndü. Biraz kasvetli olan hole girdiğinde baş uşak ona yemeğin başladığını bildirdi. Lord Henry şapkasıyla bastonunu uşak yamaklarından birine vererek yemek odasına girdi. Halası ona bakıp başını sallayarak "Geciktin Harry" diye bağırdı. Her zamanki gibi. Lord Henry dilinin ucuna ilk gelen özrü bildirdi. Halasının yanında boş duran yere oturarak sofrada kimler bulunduğunu görmek için çevresine bakındı. Masanın karşı ucunda oturan Dorian, yüzüne sevinçli bir renk yayılarak utangaç utangaç ona bakıp gülümsedi. Karşıda iyi huyu, iyi yüreği çok beğeni toplayan, bütün tanıdıklarının çok sevdiği düşeş Harley vardı. Günümüzün tarihçileri bu hanımın mimari boyutlara ulaşan yapısına düşeş olmayan kadınlarda rastladıkları zaman tıknaz olarak tanımlarlar. Onun sağ yanında parlamentonun radikal üyesi Sir Thomas Burdon oturuyordu. Kendisi tüzel yaşantısında önderinin, özel yaşantısında en usta aşçıların izini sürerek, Tory'lerle birlikte yemek yiyip liberallerle birlikte düşünerek iyi bilinen akıllıca bir kurala uyardı. Sağında Treadley'li Bay Erskine oturmaktaydı. Hatırı sayılır bir çekiciliğe ve kültüre sahip olan bu yaşlı bay ne yazık ki suskunluk gibi kötü bir huy edinmişti. Çünkü bir keresinde Lady Agatha'ya açıkladığı üzere söyleyecek nesi varsa 30 yaşından önce söyleyip bitirdiği kanısındaydı. Lord Henry'nin yanında ise halasının en eski dostlarından Bayan Vandeleur vardı. Melek gibi bir kadın. Gelgelelim öylesine rüküş ve kılıksızdı ki insana kötü ciltlenmiş bir dua kitabını anımsatıyordu. Lord Henry'nin şansı varmış ki kadının öbür yanında son derece zeki, orta yaşlı vasat bir kişi olan Lord Feodor oturmaktaydı. Lord Feodor'un avam kamarasında harcanmış bir bakan sözü gibi cascavlak bir kafası vardı. Bayan Vandeleur da son derece samimi bir dürüstlükle onunla konuşmaktaydı. Lord Henry'nin bir keresinde söylediği gibi, bu samimi dürüstlük gerçekten iyi olan bütün insanların düştüğü ve hiçbirinin tümüyle kurtulamadığı tek bağışlanmaz hataydı.
Düşes masanın öbür yanından ona gülüp başını sallayarak "Zavallı Dartmoor'u konuşuyorduk," Lord Henry dedi. "Dartmoor bu büyüleyici genç kızla gerçekten evlenecek mi dersin?" Sanırım kız ona evlenme önermeye kararlıymış Düşes. Lady Agatha, "Ne feci!" diye bağırdı. "Biri çıkıp engellemeli." Sir Thomas Burdon kibirli bir ifadeyle, "Güvenilir bir yerden duyduğuma göre kızın babası Amerika'da manifatura dükkanı işletiyormuş," diye konuştu. Düşes o iri ellerini şaşkın şaşkın açarak, "Manifatura mı? Amerikan manifaturası nedir ki?" diye sordu. Lord Henry tabağına biraz bıldırcın alarak, "Amerikan romanları," diye karşılık verdi. Düşes hiçbir şey anlayamamış gibiydi. Lady Agatha, "Sen ona bakma cicim," diye fısıldadı. "Onun hiçbir sözünü ciddiye almamak gerekir." Radikal parlamento üyesi, "Amerika keşfedildiği zaman," diye söze başladı ve sıkıcı bir takım bilgiler sıralamaya girişti. Bir konuyu anlatıp tüketmeye çalışan bütün kişiler gibi sonunda dinleyenlerin sabrını tüketti. Düşes göğüs geçirerek karşısındakinin sözünü yarıda kesmek ayrıcalığını kullandı. "Keşke keşfedilmemiş olsaydı," diye hafifçe bağırdı. "Tanrı biliyor ya, bizim kızlarımızın hiç şansı kalmadı artık. Büyük haksızlık bu." Bay Erskine, "Belki de Amerika hiç keşfedilmedi aslında," dedi. "Bana sorarsanız yalnızca ortaya çıkarıldı." Düşes, "Ha, ama ben oranın yerlerinden örnekler gördüm," diye konuştu. "Ne yalan söyleyeyim, çoğunluğu iyice alımlı, iyi de giyiniyorlar. Bütün kılıklarını Paris'ten alıyorlar. Keşke benim durumum buna el verse." Sir Thomas, "Diyorlar ki iyi Amerikalılar ölünce Paris'e giderlermiş," diye kıs kıs güldü. Kendisinin dolabı Humors'un elden düşme giysileriyle doluydu. Düşes, "Demeyin," dedi. "Peki ya kötü Amerikalılar ölünce nereye giderlermiş?" Lord Henry, "Amerika'ya," diye mırıldandı. Sir Thomas yüzünü astı. Lady Agatha'ya, "Korkarım yeğeninizin bu büyük ülkeye karşı bir ön yargısı var," dedi. "Ben bu konularda son derece nazik olan yöneticilerin sağladığı arabalarla karış karış gezdim bu ülkeyi. Emin olun bu gezi başlı başına bir eğitim sayılır." Bay Erskine, "İyi de eğitilmek için ille Chicago'ya gitmek zorunda mıyız?" diye sızlandı. "Ben böyle bir yolu göze alamıyorum şahsen." Sir Thomas elini salladı. Tradley'li Bay Erskine için dünya kitap raflarında saklıdır. Oysa biz pratik kişiler dünyadaki şeyleri okumayı değil görmeyi severiz. Amerikalılar son derece ilginç bir halk. Tümden akılcı kişiler. Ayırt edici nitelikleri budur bence. Evet, Bay Erskine tümden akılcı, mantıklı bir toplum. Emin olun. Amerikalılarda hiç saçma sapanlık yok.
Lord Henry, "Ne feci," dedi. "Mutlak güce katlanabilirim ama mutlak mantık hiç çekilmez. Böyle bir şeyin kullanımında bir haksızlık bulurum ben. Kafanın belden aşağısına vurmak sayarım." Sir Thomas yüzü biraz kızararak, "Sizi anlamıyorum," dedi. Bay Erskine gülümseyerek, "Ben anlıyorum," diye mırıldandı. Sir Thomas, "Çelişki dediğin sırasında çekilir ama," diye söze başladı. Bay Erskine, "Çelişki miydi bu?" diye sordu. "Bana öyle gelmedi ama belki öyleydi. Ne yapalım? Gerçeğe giden yol çelişkiden geçer. Gerçeği sınamak istiyorsak ilkin cambazın ipi üstünde görmemiz gerekir. Doğruları ancak cambazlaştıkları zaman ölçüye vurabiliriz." Lady Agatha, "Bak hele," dedi. "Siz erkekler tartışmayı nasıl da seviyorsunuz. Nelerden konuştuğunuzu dünyada anlayamıyorum. İnan olsun. Ha Harry, sana çok kızgınım. Bizim cici Bay Dorian Gray'imizi East End'den vazgeçirmeye çalışmanın alemi ne? Bize son derece yararı dokunacak, inan. Herkes onun piyano çalışına bayılacak." Lord Henry gülümseyerek, "Onun benim için piyano çalmasını istiyorum," dedi. Masanın karşı ucuna baktı. Kendi gülümsemesini yanıtlayan parıl parıl bir gülümseme yakaladı. Lady Agatha, "Ama Whitechapel'dekiler öyle mutsuz ki," diye konuşmasını sürdürdü. Lord Henry omuz silkerek, "Dünyada her şeye karşı anlayışlı davranabilirim. Acı çekmek dışında," dedi. "İşte buna anlayış gösteremem. Gereğinden fazla çirkin, feci, üzücüdür. Çağımızın acıya karşı gösterdiği yakınlıkta son derece hastalıklı bir şeyler var. İnsan yaşamının rengine, güzelliğine, yaşam sevincine yakınlık göstermelidir. Yaşamın cerahatli yaralarından ne kadar konuşmazsak o kadar iyi bence." Sir Thomas başını ciddilikle sallayarak, "Gene de East End çok önemli bir sorun," dedi. Genç Lord, "Hem de nasıl," dedi. "East End bir kölelik sorunudur. Biz de bunu köleleri eğlendirerek çözümlemeye kalkışıyoruz." Politikacı gözlerini kısarak ona baktı. "Öyleyse siz ne gibi bir değişiklik öneriyorsunuz?" diye sordu. Lord Henry güldü. "Ben İngiltere'de havadan başka hiçbir şey değiştirmek istemiyorum," diye karşılık verdi. "Felsefi düşüncelere dalmak bana yetiyor. Şu var ki 19. yüzyıl bizim anlayış ve acımamızı har vurup harman savurmamız yüzünden iflas ettiğine göre benim önerim bizi düzeltmesi için bilime başvurmamızdır. Duyguların avantajı şudur ki bizi yolumuzdan saptırırlar. Bilimin avantajı ise duygusal olmamasındadır." Bayan Vandeleur çekinerek, "Ama öylesine ağır ve ciddi sorumluluklar taşıyoruz ki," diye bir görüş ortaya attı. Son derece ağır ve ciddi diye Lady Agatha onun sözlerini tekrarladı. Lord Henry Bay Erskine'dan yana baktı. İnsanoğlu kendini aşırı ciddiye alıyor. Dünyanın işlediği ilk günah budur. Mağara adamı gülmesini bilseydi tarih çok daha başka olurdu.